Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Buyurun oturun. Sizlere bir müjdem var. Koro kuruyoruz.
Ne korosu hocam?
Yurttan sesler korosu mu hocam?
<laughs> Hayır, okuldan sesler korosu. Rıdvan Kanat Lisesi okul korosu.
Abi bu adam normal konuşurken bile durup durup müzik patlatıyor. <laughs> Bu nasıl koroyu yönetecek?
Kimseye söyletmez ki kanka. Bütün şarkıları kendi söyler. <laughs>
Arkadaşlar bir şarkıyı bitiremiyor. Daldan dala atlıyor.
Daldan dala daldan.
Nasıl? Siz de sevdiniz değil mi?
Hocam sormayın, yıkıldık, süper fikir yani.
Evet. Kimler katılmak istiyor koroya?
Ben varım hocam.
Aferin yavrum.
Bonus'um iyi misin?
Ne var ya? Arada hip hop da söyleriz.
Hip hop.
Bonus kızım, uçtun mu sen? Ne hip hop'undan bahsediyorsun? Babaannenden kalma şarkılar söyleyeceksin.
Babaannemden kalma şarkılar mı? Blues mu söyleyeceğiz yani? Bana uyar. Way.
Pardon pardon, özür dilerim. Anneannenden kalma şarkılar söyleyeceksin. Türk sanat musikisi.
Kes şamatayı. Leyla başka?
Hocam ben.
Aferin Aslı.
Aslanım siz de mi katılıyorsunuz koroya?
Evet, ben şarkı söylemeyi çok severim.
Şerif Ali sen niye katılmıyorsun oğlum?
Tabii oğlum. Ali Baba'nın çiftliğini sola söylersin.
Ya arkadaşlar katılacağım da ben türküden başka bir şey bilmiyorum ki.
Olsun olsun, hadi kalk kalk.
Öğretmenim koronuzda türkü de söyleyebiliyor muyuz? Böyle uzun hava neyin filan.
Türk sanat müziği korosu olacak yavrucuğum.
Olsun. Ben de artık konseriniz filan olursa konsept olarak onu dinlemeye gelirim aslanım.
Evet. Başka katılmak isteyen var mı arkadaşlar?
Ben de katılmak istiyorum hocam. Ya kaç kere koroda olacağız ki?
Arkadaşlar ben de katılmak istiyorum. Ama tabii ki sizi tek tip kıyafet içinde görüp gülmekten katılacağım.
Abi keşke bir tane de kamera mı ayarlasaydık?
Kamera mı? O niye abi?
Abi niye olacak? Ramazan kafayı mühürlerken biz de onu çekerdik. Sonra izler izler gülerdik.
Doğru söylüyorsun be kanka. Felaket moraracaklar abi.
Yavaş be. Görmüyor musun? Ders çalışıyoruz herhalde.
Ne dersi kızım? Sınav yok ki.
Sınav yok ama Afet Hoca demedi mi 17. yüzyıl Osmanlı Devleti dış siyasetinin çalışında öyle gelin derse dedi ya.
Oo, her çalışın denilen konuyu çalışsaydık ölme şeyim ölme.
Sen çalış yine de Funky. Biz senin şevkini kırmayalım.
Ya Bonus, Aslı, hadi ya gitmiyor muyuz? Diyoruz be yavru, gitmez olur.
Ya hadi acele edin öyleyse ya, geç kalıyoruz. Ya kaç kere koroda olacağız ki?
Şş, kızlar nereye? Hayrola?
Koro çalışması var ya, oraya gidiyoruz.
Beyler, sınıfımızın bülbülleri koro çalışmasına gidiyor. Bak bak.
Bülbüller istek parçası alıyor musunuz?
Ya kızım var ya, sizde bu kadar akıl yok ya. İşiniz mi yok? Ya gelin oturun dersinizi çal... Bir dakika, bir dakika. Ya şimdi siz koro çalışmasına mı gidiyorsunuz?
Evet.
Yani ders saatinde mi?
Evet.
Afet Hoca'nın ders saatinde.
Ay evet.
İzinlisiniz yani.
Evet. Hadi arkadaşlar, size iyi dersler.
Bye.
Arkadaşlar, biz niye koroya katılmıyoruz ya?
Harbi yazıklar olsun Teflon ha. Sen demiyor muydun babaanneden parçalar çalacaklar, canımız sıkılacak diye.
Oğlum nereden bileyim tarihi şarkılar sayesinde tarih dersinden yırtacağımızı?
Teflon haklı abi. Biz de katılalım koroya.
Hem şarkıları söylemek zorunda da değiliz.
Ha.
Dudaklarımızı oynatırız.
Tabii.
Yaşasın Türk sanat musikisi. Yaz Rıza, güzel bir liste yap hadi.
Hadi Rıza. Rıza, İnce bak, unutma.
Yazıyorum abi.
Cavcav ne diyor oğlum bunlar ya?
Tefloncum anladığım kadarıyla senin ipinle bungee jumping yapılamayacağını ima etmeye çalışıyorlar.
Ya siz bana haksızlık yapmıyor musunuz şimdi? Ya bana bir tane yapıp da yürümeyen bir tane planımı söylesenize. Koş! Koş!
Devam devam.
Abi yandık biz.
Abi öldük biz ya, öldük ya.
Beyler ben sadece 3 tur dayanırım. Teflon hepsi senin suçun. Yazıklar. Puh!
Ben mi dedim abi size Kore'ye yazılın diye?
Sen dedin tabii artist.
Madem çok çalışmışsınız, sizi mağdur etmeyelim değil mi?
Öğretmenim.
Dikkat! Komandante! Che Guevara için 40 dakika saygı duruşu!
Ha, ben 40 dakika nasıl ayakta duracağım?
Şimdi pert olduk vallahi.
Öldüreceğim oğlum seni, öldüreceğim. Senin üstüne oturacağım, bayılınca şuraya dikeceğim seni. Ondan sonra don orada öl. Bunu yapmazsam yazıklar olsun bana.
Abi ne alakası var ya? Bana niye kızıyorsunuz ki? Siz dediniz dersi kaynatın diye.
Artık korkmuyorsunuz değil mi yatırdan batırdan?
Eğer bu şurubun tadında beğenmediğiniz bir şey hissettinizse bu manasız numarayı yapan her kimse ondan hesap sorabilirsiniz kimse.
Üstüne oturacağım oğlum.
Oğlum var ya aynısından bir kova yapıp içireceğiz sana. Joystick kılıklı herif.
Ya ne alakam var? Öl öl ben mi öksürüm dedim. Tamam bazı planlarımız engellilere takılmış olabilir ama <laughs> şimdi öyle bir plan yaptım ki vereceğiniz paraları helal edeceksiniz.
Ne parasıymış o?
Bu planı uygulamak için vereceğiniz para tabii ki.
Ha bir de biz sana para mı vereceğiz abi? Ha. Duygucuğum bir tane kolonyalı mendilin var mı acaba?
Var, ne olacak?
Ya benim alnımda enayi yazıyor, onu sileceğim.
Yapma bunu, yapma bunu. Bak bu sefer de affediyorum. Bak planı anlatayım mı?
E tamam olur. Dinlemekten zarar gelmez.
Tamam. Önce Afet Hoca'yı test yapmaya ikna edeceğiz.
Test mi? Test ne testi?
<laughs> Tabii ki sınav konuları da hani aramızda paylaşacağız. Zaten herkese birkaç sayfa düşeceği için çok da kolay olacak.
Abi çalıştıktan sonra ne anlamı kaldı?
Sibel, bütün konuları çalışmak var, birkaç sayfayı çalışmak var.
Diğer yerler ne olacak?
Bir dakika geliyorum oraya da. Şimdi sınav zamanı geldi abi. Herkes konularına çalışmış durumda. Yazılı kağıtları da dağıtıldı. İşte o anda herkes çalıştığı bölümün sorularının cevaplarını sınıfa söyleyecek.
Teflon, sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Sessiz kal kardeşim. Sen iyice kafayı yedin galiba. Oğlum Afet Hoca duyacak.
Duyacak ama anlamayacak.
Nasıl anlamayacak?
Şöyle anlamayacak. Diyelim ki ben 13. sorunun cevabını biliyorum. Diyeceğim ki hocam 13. soru okunmuyor. Siz de ne anlayacaksınız? Demek ki ben 13. sorunun cevabını vereceğim. Ne de olsa bu test değil mi abi? Evet test. Mesela A şıkkı için hapşı, B şıkkı için hapşı hapşı, C şıkkı için hapşı hapşı hapşı, D şıkkı için hapşı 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 hapşı. Anladınız mı?
Yani hapşırık sayısından şıkkı anlayacağız ha yavrum.
Vay Ercüm, plan mükemmel olmuş.
Vallahi bu sefer zekice, ne diyeyim?
Süper fikir kardeşim. Yapma bunu, yapma bunu. İnsan tabii ki gurur duyuyor ama aranızda da 30 lira toplarsanız hiç fena olmaz hani. Bu da suyla çalışmıyor.
Otur.
Öğretmenim affedersiniz. Kötü bir şey mi oldu acaba? Yani pek iyi görünüyorsunuz da.
Emin öğretmenin annesi vefat etmiş çocuklar. Çok üzüldü.
Başınız sağ olsun.
Siz de öğretmeninizi gördüğünüzde başsağlığı dileyin, olur mu?
Tabii tabii.
Tabii. Şimdi açın kitaplarınızın 102. sayfasını bir okuyun.
Öğretmenim, böyle kötü haberi aldınız. Bugün de ÖSS ile ilgili bir soru sormak belki abes olacak ama...
Tabii sor.
Biz arkadaşlarla konuşuyorduk. Herhalde ÖSS'de bizi en çok engelleyecek şey test tekniğimizin çok gelişmemiş olmasıdır. O yüzden en azından siz tarih sınavlarını test yaparsanız bizim de test tekniğimiz gelişir. Değil mi arkadaşlar? Evet öğretmenim.
Yani şimdi bu test işini hani kafadan atar %20 tuttururuz nasıl olsa diye istemiyorsunuz değil mi?
Yok öğretmenim, olur mu öyle şey? Hatta 3 yanlış bir doğruya götürsün.
Tamam. Test yapalım o zaman. Ben sevinirim, tamam. O zaman ben size sorumlu olduğunuz yerleri söyleyeyim. Siz oradan itibaren çalışıp halledin. Peki o zaman. 40. sayfadan başlıyorsunuz. 92. sayfaya kadar sorumlusunuz. Anlaştık.
Oğlum adam başı var ya 2 sayfa bile düşmüyor ha.
Ne düşmüyor neye?
Yok öğretmenim, siz nasıl münasip görürseniz dedim. Arkadaşlar yazdınız değil mi? 48-49. Pürneşe. Kız Pürneşe. Sana 50. sayfayı da veriyorum.
Aman ver be teflon. Kaç kere 16 olacağız ki?
Bak Teflon. Bu yine işlemesin, yine üzerine otururum ona göre. Anladın mı canım?
<laughs> Yapma bunu. Yapma bunu İnce Mehmet'im. İri kemikli kardeşim. Trink diye tarihten geçeceksiniz.
Yaparım.
Fiske. 54-55. Dur veriyorum.
Al. Al. İstediğiniz gibi bak ne güzel sınavı test olarak yapıyorum. Hadi başlayabilirsiniz.
Öğretmenim siz hiç merak etmeyin. Biz üzerimize düşen görevi hakkıyla yapacağız değil mi arkadaşlar?
Bravo size o zaman. Süre başlamıştır. Birbirinizle konuşmak yok, birbirinizin kağıdına bakmak yok. Hadi bakalım.
Öğretmenim.
Efendim?
Öğretmenim üçüncü sorunun başındaki kelimeyi okuyamadım da.
Çok yaşa.
Çocuklar bir kez hapşırdı, cevap A.
Osmanlı İmparatorluğu diye başlıyor üçüncü soru.
Aa, özür dilerim öğretmenim, ben okuyamamışım. Teşekkürler.
Öğretmenim altın sorudaki tarih 1800 kaç, bende silik çıkmış da. Apş!
Çok yaşa.
Apş!
Çok yaşa.
Apş!
Sen üşütmüşsün yavrum.
Biraz üşütmüşüm de öğretmenim.
Ay geçmiş olsun, 1806.
Efendim?
Sorduğun sorudaki o tarih 1806.
Sağ olun öğretmenim.
Bunların benden aldıkları cevaplarla falan pek ilgileri yok. Dur bakalım, çıkar kokusu meydana.
Öğretmenim bu 10. soruda Birinci Balkan Savaşı mı, İkinci Balkan Savaşı mı?
Birinci Balkan Savaşı yazıyor ya orada.
Yok öğretmenim, biraz silik çıkmış da emin olmak için söyledim.
Ay çocuklar, siz hepiniz birden hasta olmuşsunuz.
Yok öğretmenim, galiba grip salgını var.
Geçmiş olsun hepinize ama bak bunu bana söylemiş olsaydınız ben de sizi sınav yapmazdım. Erteleyelim mi? Hayır, şöyle bir şey yapalım o zaman. Ben onları alayım, madem okuyamıyorsunuz yeniden fotokopi çektireyim, öyle getireyim. Hoca camide getireceğim 5 dakika sonra. Ver hadi, ver, ver. Ver, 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 ver. Ver, yeniden fotokopi çektirip getireceğim. O da hala yazıyor. Ver. Ver, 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 ver. Ver, ver şunu ver. Ver, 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 ver. Sessiz oturun, tamam mı? Hemen geliyorum ben. Ay.
Yapma bunu, yapma bunu. Oğlum nasıl bak trink diye plan yürüyor, görüyor musun?
Teflon. Oğlum başardın bu sefer.
Teflon, Afet Hoca niye dışarı çıktı? Çakmış olmasın davayı ya.
Ya nereden çakacak ya? Ama siz de hepiniz aynı soruyu soruyorsunuz he. Yani neymiş? Yazı silik çıkmış. Ya siz onasınız. Biraz yaratıcı olsanıza.
Beyler bu arada sorusunun cevabını hatırlayan var mı? Hani hoca çıkmışken yazalım ha?
Ya Mehmetciğim nasıl hatırlayalım? Bütün soruları okuyamadık ki zaten. Zaman mı oldu?
Abi biraz rahatlayın, gevşeyin. Ne de olsa Afet Hoca buradayken de aramızda konuşabiliyoruz. Yani iletişim kurabiliyoruz.
Afet Hoca da yazık. Bize çok yaşa demekten helak oldu kadıncağız vallahi.
Artık Teflon kardeşinizin değerini bilirsiniz. Hem benim sayemde tarihten geçeceksiniz, hem de çok yaşayacaksınız.
Otur yerine. Çocuklar, fotokopi makinesi bozuktu, onun için yaptıramadım. Siz bunları dağıtın, devam edin. Okuyamadıklarınızı bana sorarsınız. Hadi.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
8. soruyu okuyamıyorum da.
Ercüment otur yerine, kağıda iyice sokulursan okuyabilirsin.
Bir şey var mı? Saymayın bunu ya, sakın sayma.
Neyi saymayın?
Bir yanlışlık olmuş yani. Aslında okunuyor soru.
Oğlum Teflon, ne diyorsun anlamıyoruz.
Üç kere hapşırdı, cevap C mi? Senin soru hangisi?
Arkadaşlar yandık. Afet Hoca kağıtlara karabiber dökmüş.
Hani lan bu sefer plan yatmayacaktı.
Bittin oğlum, bittin. Ben mi dedim? Çalışmaydı.
Öğretmenim, bu kağıtlarda karabiber var.
Evet var. Grip olmuşsunuz. Eskiler öyle derdi, karabiber iyi gelir derdi. Onun için kağıtlarınıza karabiber serptim ben. Beni hala tanıyamadınız değil mi? Hala böyle oyunlar oynayabiliyorsunuz. Bir daha sefer o biberi ağızlarınıza sürerim ben size. Bana bakın. Hapşırdığınız zaman buradaki yazıya bakın çünkü ben yetiştiremeyeceğim çok yaşa demeye size. Süreniz azalıyor, çabuk. Test tekniğinizi geliştirin.
Evet çocuklar, çıkardınız mı kağıtlarınızı?
Kaç soru soracaksınız hocam?
Hocam çok soru sormayın ne olur, yetiştiremeyiz.
Merak etmeyin. Tek soru soracağım.
Tek soru mu?
Evet, tek soru. Tek soru 100 puan. Evet, hazırsanız soruyorum. Atatürk ne yaptı?
Nasıl yani hocam?
Soru bu mu hocam?
Evet, soru bu. Süreniz başladı.
Öğretmenim, bitiren çıkabilir mi?
Tabii tabii. Çıkabilirsin Ercüment. Hatta madem bu kadar acelem var, bir dakika bekle de sınavının sonucunu söyleyeyim. İçimden bir ses kağıdını okumam uzun sürmeyecek diyor.
Sanki bunun adrenalini gelmiş. Yani bu soruya boş kağıt verilir mi? Göz göre göre kalacak.
Abi, milli güvenlikten kalan ilk ve tek adam olacak. Heykelini dikecekler.
Bu 100 tam puanı çalışkanlığına değil, kıvrak zekana veriyorum. Çıkabilirsin.
Kızlar, burada annemin yaptığı nefis kurabiyelerden var. Buyurun siz de yiyin.
Harika görünüyor ya.
Güzel demek.
Mis gibi kokuyor.
Evet.
Başka isteyen var mı?
Ay Demet bunlar çok güzel olmuş Neli.
Tarçınlı.
Harika.
Nefismiş valla.
Vallahi annenin ellerine sağlık. Mutlaka söyle, çok güzel olmuş.
Ya kızım alsana formülünü annenden ya. Biz de yaparız.
Vallahi hiç denemeyin arkadaşlar. Çünkü bu dünyada bu kurabiyeleri annemden başka hiç kimsecik yapamaz.
Ay Demet, yanlış anlamazsan ben şunu da alayım. Birine veririm, anlarsın ya.
Götür.
E hadi o zaman kantine inelim de biz de sana çay ısmarlayalım ha? Ne dersin?
Olur ama yeşil çay olsun. Rejimdeyim de.
Tamam canım benim. Yeşil çay olsun.
Hadi kalk.
Hadi gidiyoruz.
Yuh! Hepsini yediniz mi be? Bir diyetteyim diyor ya. Kusura bakma abicim. Kurabiye kalmadı ama yalvarırsan yarın getiririm. Yalvarırsam diyor ya. Sanki bu kurabiyeleri bir tek annem yapabiliyor.